İkinci yemek balık kavurması. Doğranmış, ince ince doğranmış sarımsak, yeşil biber ve mantar tereyağında öldürülüyor. Kuşbaşı doğranmış levrek etleri bunun içine ilave ediliyor. Tuz, kekik, pul biber ilave edildikten sonra içine kreması konuyor. Kreması biraz soya sos da ekleniyor. Biraz çevrildikten sonra bir güzel servis ediliyor. Gelelim kokoreçe. Bu da balık kokoreçi. Burada kalamarın baş kısmı ince ince, küçük küçük doğranıyor. Yeşil biberler kıyılıyor. Sarımsak da ince ince kıyılıyor. Tereyağında bu karışım, yani kalamar, yeşil biber ve sarımsak karışımı öldürülüyor. Sonra haşlanıp didiklenmiş levrek yahut da laos eti bu karışımın üstüne ilave ediliyor. Bir miktar soya sos gezdiriliyor. Karabiber, kekik, pul biber ilave edilip servis ediliyor. Güveç kabında servis ediliyor ve servis edilirken üstüne ince kıyılmış yeşil taze soğan da konuyor.